bin dokuz yüz altmış yılında Uluslararası Bilim Kurulu temel büyüklükleri standart hale getiren kararlar almıştır. Bu kararlara göre oluşturulan birim sistemine Uluslararası Birim Sistemi S I adı verilir. Buna göre ölçümlerinden hangileri uluslararası birim sistemi kullanılarak ifade edilmiştir? bir. Havanın sıcaklığı üç yüz Kelvin'dir. Sıcaklığın S I'deki birimi Kelvin'dir. Doğru ifade edilmiş. iki. Yolun uzunluğu beş kilometredir. Yanlış ifade edilmiş. Çünkü gençler uzunluğun birimi S I birimi metredir. Bunu unutmayalım. üç. Yolculuk süresi iki saattir. S I'de gençler zamanın birimi saat değil saniye olmalıydı. Bu yüzden cevabımız yalnız bir. Eşit kütleli ikiz kardeşler Yunus ve Emre marketten aldıkları beş litre su ile apartmanın girişine geldiklerinde yarış yapmak isterler. Üçüncü kattaki evlerinin beş litre suyu daha hızlı çıkaran yarışı kazanacaktır. Aynı anda harekete geçen kardeşlerden Yunus, Emre'den beş saniye sonra eve gelmiştir. Demek ki gençler Emre önce bitirmiş yarışı. Buna göre Yunus ve Emre cisim üzerinde aynı büyüklükte iş yapmıştır. Evet gençler, sonuçta aynı yüksekliğe aynı cismi taşımışlar. Dolayısıyla yapılan işler eşittir. iki. Emre'nin ortaya koyduğu güç Yunus'unkinden büyüktür. Bu da doğru gençler, çünkü aynı işi Emre daha kısa sürede yapmış. Çünkü Yunus Emre'den beş saniye sonra girmiş. üç. Yunus ve Emre yer çekimine karşı iş yapmışlardır. Evet, cisimleri beşinci kata çıkardıklarına göre gençler yer çekimine karşı iş yapmışlardır. Cisme potansiyel enerji kazandırmışlardır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Aynı maddeden yapılmış kesitleri aynı kılcal cam borular K ve L sıvılarına daldırıldığında borulardaki sıvı seviyeleri şekil bir ve şekil ikideki gibi oluyor. Bakın gençler, şekil birde bu sıvı boruda alçalmış. L sıvısı ise gençler yükselmiş. Gençler burada alçaldığına göre kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür diyebiliriz. Yükselen sıvılarda ise adezyon kuvveti kohezyondan daha büyüktür. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. K sıvısı ile cam boru arasındaki adezyon kuvveti K sıvısının molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür. Evet, adezyon daha küçük, kohezyon daha büyük. iki. L ıslatan sıvı, K ıslatmayan sıvıdır. Gençler adezyonu büyük olan sıvılar yüzeye tutunduğu için yüzeyi ıslatır. Kohezyonu büyük olanlar ise gençler yüzeyi ıslatmazlar. Dolayısıyla bu yargı da doğru. üç. K sıvısının yüzey gerilimi L'ninkinden daha büyüktür. Kohezyon kuvveti büyük olanların yüzey gerilimi daha büyüktür diyebiliriz. Çünkü moleküller birbirlerini daha güçlü tutarlar kohezyon büyük olduğunda. Bu da yüzey gerilimini oluşturur diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız bir, iki ve üçtür. Aşağıdaki tabloda bazı maddelere ait ısı iletim katsayıları verilmiştir. Buna göre evinin dış cephesine yalıtım yaptırmak isteyen Çağdaş Bey en iyi yalıtım için tablodaki malzemelerden hangisini tercih etmelidir? Gençler ısı iletim katsayısı ne kadar düşük olursa o zaman yalıtım o kadar büyük olur diyebiliriz. Yani yalıtım malzemesinde ısı iletiminin az olması istenir. Dolayısıyla iletkenlik katsayılarına baktığımızda en düşük olanın strafor olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla straforu tercih etmelidir diyoruz.
Özdeş K L N M P lambaları ile şekildeki devreye bağlanıyor. Buna göre en parlak yanan lamba aşağıdakilerden hangisidir? Gençler artıdan bir akım yola çıktı. Burada gördüğünüz gibi iki kola ayrılıyor. Yukarıda iki lamba, aşağıda bir lamba var. Demek ki daha az olan dirençten daha fazla akım geçer diyebiliriz. Yukarıdan gençler bir i akım geçerse, iki R'den bir i geçerse bir R'den iki i akım geçer diyebiliriz. Demek ki buradan üç i gelmiş olsun. bir i ve iki i olarak ayrılıyor. Sonra tekrar burada üç i olarak birleşiyor. Bu noktaya geldiğinde de hem yukarıda hem aşağıda eşit direnç olduğunu görüyoruz. O zaman üç i ikiye bölünecektir. bir buçuk i bir buçuk i paylaşacaktır diyebiliriz. Sonra da devreyi tamamlayacaktır. Dolayısıyla üzerinden en büyük akım geçen lamba M lambası olduğuna göre en parlak yanan lamba da M lambasıdır diyebiliriz. Eymen bir yayı yukarı aşağı titreştirdiğinde yayda oluşan dalga şekildeki gibi hareket etmektedir. Buna göre dalganın titreşim doğrultusuna bakarak dalgalarından hangileri ile benzerlik gösterir? Gençler yukarı aşağı titreştiriyoruz. Hareket yönü ise gördüğünüz gibi sağa doğru. O zaman bunlar birbirlerine diktir. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalgalar adı verilir. Buna göre bir ses. Ses gençler boyuna dalga özelliği gösterir. Titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna dik değil paraleldir seste. Bunu unutmayalım. İki elektromanyetik. Elektromanyetik dalgalar gençler enine dalga özelliği gösterir. Deprem. Deprem hem enine hem boyuna dalga özelliği gösterebilir. Dolayısıyla bu da gösterir diyoruz. Bu yüzden cevabımız iki ve üç olan E seçeneğidir. Şekil birde K düzlem aynası, şekil ikide L tümsek aynası ve şekil üçte M çukur aynasının önüne eşit boyda mum bulunmaktadır. Mumların K L M aynasındaki görüntüsünün boyu sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre aralarındaki ilişki hangisi olamaz? Öncelikle gençler düzlem aynada görüntü ile cismin boyu daima birbirine eşittir. Dolayısıyla K düzlem aynasında aynı boyda mum ile aynı boyda cismin görüntüsü oluşacaktır. Tümsek aynada ise görüntünün boyu daima cismin boyundan küçüktür. Bunu unutmayalım. Çukur aynada ise gençler görüntünün boyu cismin boyundan büyük de olabilir, küçük de olabilir, eşit de olabilir. Her ihtimal var çukur aynada. Dolayısıyla hangisi olamazı soruyorsa gençler tabii ki L'deki görüntü K'daki görüntüden büyük olamayacaktır. Yani L büyüktür K mümkün değildir. Bunu sağlayan seçeneğe baktığımızda gençler cevabın B olduğunu görüyoruz. Diğer seçeneklerin hepsinde K'nın L'den büyük olduğunu görürüz. M için ise gençler çukur aynada görüntü hem büyük hem küçük hem de eşit olabiliyordu. Dolayısıyla M için her ihtimal söz konusuydu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı.